Merhaba arkadaşlar, ben direksiyon eğitmeni CANTÜRK Hoca, YouTube Ehliyeti YouTube CANTÜRK Hoca. Bugün iki dubarası park yapacağız. Ovacık direksiyon eğitim alanında Çiçek Hanım'la beraberiz. Düz olalım, çıkalım yola. Aracımız Kia, aracımızla park eylemi gerçekleştireceğiz. Düz gidelim Fehmi Hanım, yaklaşmayalım. Duralım şurada. Tamam mıyız? Hazır mıyız?
Evet.
Tamam. Şimdi ikinci dubayı seçtik mi park için?
Evet.
Seçtik. Dubanın yanında bir durduk mu? Durduk. Uzaklığımız gayet iyi. Direksiyonumuzu aracımız düzken hiç bozmuyoruz. Tam böyle tutuyoruz. Anlaşıldı mı? Tamam. Dubayı da seçtik. Yakın olmayacağız demiştik. Doğru muyuz?
Evet.
Hadi bakalım getir. Bu duba nereye gelecekmiş? Kelebek camda burada ucu az görünecek değil mi? Yavaş yavaş gidiyoruz. Evet gelsin. Ucu az görününce neredeyse kaybolacak gibi olacak. Tamam olunca söyle bana. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi bak. Bu duba geldi. Şöyle göründü değil mi? Azıcık. Köşede göründü. Başlangıç dubası şu. Tamam. Şimdi konuş. Başla parkına. Dinliyorum seni.
Sağ yapacağız önce.
Tam sağ yapacağız her zamanki gibi. Sonra al bakalım.
R, R,
Bak vitesimizi neye aldık? Aynen burada R pozisyonunu aldık.
R.
Bu boş, bu da driver. Bu devam ediyoruz. Dörtlüyü yaktık.
Dörtlümüzü yandırıyoruz.
Gözümüz hangi aynada?
Sol aynada.
Sol. Hadi gel bakalım. Sol aynadan bakıyoruz. Devam ediyoruz. Kia Picanto aracımız arkadaşlar. Bununla şu anda iki dubası park yapıyoruz. Aracımız hatchback küçük. Yavaşça geliyoruz. Dubaları görünce konuşma Fehmi. Dubalarımızı görmeye başlıyoruz.
Tamam.
Evet tamam. Bak geldi. Başlangıç duba halloldu. Ayarlamıştık. Şimdi kelebek camda da her şeyi ayarladık ve sol tarafta bak kaldırım dibindeki dubamızı gördük değil mi? Dördüncü duba.
Evet.
Siyah olan. Şimdi <coughs> tamam.
Bir buçuk tur döneceğiz.
Şimdi uzaklığımızı ayarlıyoruz. Gözümüz nerede? Düz yaptık direksiyonu. Gel bakalım.
Sağ taraftaki dubada.
Sağ tarafta. Hadi bakalım. Aracımız çok küçük değil mi? Boy olarak kısa olduğu için normalde aynanın arkasına geliyorduk değil mi standartta? Bir gel bakalım aynanın arkasına. Gel çiçek şuraya kadar. Geldi mi? Normalde buydu değil mi? Buydu. Ama biz nasıl ayarlıyormuşuz?
Tamam.
Şu arada kalıyor bak şöyle.
Aynen.
Anlaştık mı? Şu an nerede? Tam şu arada. Araç kısa olduğundan kaynaklı bu. Yoksa şu şekilde olması lazımdı. Senin açından tam bu şekilde.
Tam yere
Aynanı yere indir bakalım be. Sağ aynamızı seçelim. Şundan seçiyoruz. Aynen. Şimdi indir öbür tarafa basarak. Bas bakalım. Aşağı doğru geldi. Görüyor muyuz yeri?
Tamam.
Hadi bakalım. Şimdi hangi manevra yapacağız artık?
Şimdi tam sol yapacağız.
Evet yapalım. Çok güzel. Hadi gel. Paralelliği yakalayalım. Bakalım çarpıyoruz mu çarpmıyoruz bir ölçümüzü öğrenelim. Vuruyor mu söyle bana bir bakalım.
Hayır.
Çizgiye basıyor mu? Çok güzel.
Evet.
Paralel olunca nasıl duracağız? Sert.
Ve sert.
Tamam.
Ve mükemmel. Bak.
Tamam mı?
Tamamdır. Gayet 10 numara park.
Tamam.
Hiçbir problem yok ve iki dubarası park bu şekilde tamamlanmış oldu.
Evet.
Devam ediyor. Şimdi çıkış işlemi yapıyoruz. Hiçbir şeyi bozmayacağız. Sinyalleri kontrol edeceğiz. Soldan omuz bakışı yapacağız arkadaşlar. Ve aynamızın aynı hizasına gelince tekrar durup direksiyonumuzu 1,5 tur manevrayla düzleyeceğiz. Çünkü yola çıkacağımız için sonra soldan omuz bakışı yapacağız. Bekleyeceğiz. Sabırlı olacağız ve sağ tarafa doğru çıkacağız. Çıkalım. Gel bakalım. Şöyle bekle, beni alacaksın. Tamam.